Evet. Merhaba. Ben bugün bir pazarı turladım bak. Canım sıkıldı. Şöyle bir dedim dolaşayım. Ne aldım, ne aldım. Şaşırmayın da bir kilo domates aldım <laughs> geldim. Kendi kendime gülüyorum. Çok bile. Yeter dedim ya. Baktım sağa sola, oraya buraya ne satıyorlar, ne yapıyorlar. Bugün fiyatlar daha uygun geldi bana sebzede açıkçası. Ben de kuruyanları toplayayım da şöyle ileriden çarşafları alayım. O çarşaflar en önemli benim için, katlanması düzgüncene. Ay bu arada Allah razı olsun. Sayfamda biri şey çok istiyorum diye keşke demiş burada yakın olsa alsaydım. Teşekkür ederim canım benim. Kadıköy'de oğlum da baktı, Şok'a baktı, BİM'e baktı. A101'e baktı, orada da bulamadı. Nasip de yokmuş demek ki. Neydi ismini de unutuyorum. <laughs>
Selma abla olabilir.
Yok yok şeyi, tatlının ismini unutuyorum.
Selma Kızal. Güllaç.
Ha, güllaç. Diyorum ya ilk bir posta getiriyorlar. Uygun fiyatı, ondan sonra çekiyorlar.
Ben de sizinle.
İki... Allah razı olsun. Öyle demiş ya, çok mutlu oldum ya. Demek bile yetiyor, insanı mutlu ediyor. Gerçekten düşünülmek. Ne aldım ya pazardan, gülmeyin ama. Sare'nin çarşafını kaymaması gereken bir örtü buldum, çarşaf. Aldım.
Anne.
Biraz defosu vardı.
Anne hepsini getirdim.
Onları geldim tamir ettim.
Dur. Ben de mutfak halısını yıkadım anne.
Nereyi?
Şunları lekelenmişti.
Ha, paspasları yıkamışsın, iyi yapmışsın.
İyi yaptın anne.
Elimizin altında.
Aynen. Çamaşırları asmıştım da kurumuştur.
He. Evet, çamaşırlar Esra astı.
Anne.
Benden asması senden <laughs> toplaması.
Birimiz asıyoruz, birimiz topluyoruz işte.
Anne ben
Hangimizin işi yoksa.
Evet.
hastayım mı? Üstümü teyla dedim. Hasta olmamış.
Bulaşık makinesi bitmişti. Onu boşalttım. Sen gitti geldin.
He.
Babaanne ben üstüme tey giydim.
Ben bayağı turladım yani Paşabahçe'de. Hem vakit dedim doldurayım.
Hasta olmadım ya.
Aynen.
Babaanne bak üstüme teyla giydim.
Aferin.
Aferin, gel bu tarafa, seni de görsünler.
Hasta olmamış.
Geçmiş olsun dediler Sare'ye.
Babaanne çantamı sürebilir miyim?
Teşekkür et. Onu şimdi sürme anne. Düşersin. Otur uslu uslu.
Düşersen Allah korusun annem.
Lütfen.
Düşersen bir de ben ölürüm yoluna. Allah korusun, Allah korusun. Zaten hastasın.
Bakar mısın anne?
Ay şunlar hiç kurumamış kızım. Şöyle alayım bu tarafa. Biraz etekleri nemli.
Eriğin çiçekleri açmış. Anne şuradaki erik ağacı en alttaki değil mi?
Ah.
Başka ağaç mıydı o?
Şu mu?
Hmm.
O erik ağacı.
Anne, babaanne.
O değil, o değil. En altta beyaz çiçekler var ya.
Anne, babaanne.
Gördün mü?
Ben onu
Anne. Babaanne.
efendim.
Dedi. Bakın.
Niye bakayım annem?
Babaanne bak.
Niye?
Sonra büyümüş.
Evet büyümüş, çok güzel olmuşlar. Evet.
Seninmiş.
Evet büyümüşler anne çiçeklerimiz.
Şimdi sen koltuğa otur bak düşecektin az kalsın.
Hep ağaç oluyor ya, oradakini ben görmüyordum. Orada da bak erik var. Kendi kendine çürüyüp gidiyor, günah.
Kimse yemiyor ki.
Yok yemiyor.
Şuradakini mesela hiç kimse yemiyor. O da biz hep yedik.
Zaten hiç kimse ellemiyor. Ben yiyorum sadece.
Buradakini de hep <laughs> biz yiyoruz.
Uzandığımı alıyorum. O da Hasan amcanın herhalde, onun bahçesinde. O tarafa da pek geçmiyorlar.
Yok yok.
Toplarız ya.
Düşecek.
Net görüyorum. <laughs> Ay midem yanıyor yine.
Git koltukta.
Anne, şimşekler.
Ah.
Evet, koltukta oturur musun?
Şimdi dedi.
Bakayım şu kurumuş mu?
Anne, şimdi sıcaklar.
Ağzın burnun çikolata olmuşlar.
Ama işimiz çamaşır katla, çamaşır as.
Öyle.
Pazara git. Yemek yap. Yemeklerimizi yaptım zaten. Bugün erken yaptım.
Oraya temizle, buraya temizle.
He.
Aynı. Başka bir şey yok.
Onun paçaları biraz nemli kızım. Asacağım yine.
O kalsın anne.
He. Asacağım. Kalsın.
Bana mandal lazım.
Babaannene ne lazım?
Mangal.
Hangal değil.
Mandal.
Mandal de bakayım.
Mandal.
Sen koltuğa otur. Tehlikeli olmasın.
Sen koltuğa otur istersen. Ben şimdi bir çarşaf var içeride, onu getirip asacağım.
Anne ip var mı?
He?
Normal ip de olur.
Ne?
Şu çiçeğin uçlarını yukarı doğru bağlayalım.
Yavrum şundan işte keselim.
He, olur.
Lastik de var.
Lastik var mı?
Var tabii, olmaz mı? Ben çekmişte yine kutumda.
Anne, babaannem ne aldı kendine?
Ben alırım devamlı. Lastik takalım ona.
Ne almış kendine?
Yoksa onlar baksana şey olacak.
Boyama şeyi.
Lastik tak, gevşek, daha saatli olur kızım
Evet.
Bak babaanne, kendimi
böyle. Bak şuradan.
Ben o lastiği getiririm.
şunu şey aldım.
Dur ben getireyim.
Babaanne sevdi onu.
Hı.
Nasılsın?
Ne oldu annem? Şunu şöyle
Şöyle şöyle bak.
Yukarıdan bağlayacağım.
yukarıdan bağlayacağım da önce bir şey yapayım. Şöyle.
Bağladım
Düğüm
Sıkı olması
anne.
atayım.
lazım.
Dur. Bakayım. Çözerim yine. Şöyle.
Öyle şöyle olmadı mı?
Bak şurası kırılmış mı? Kırılmış kızım be.
Kırılmışsa kopartırız.
Baksana uzamış.
Hayır
Çıkar kenarını.
Bayağı da uzamış.
bakmayalım. Ben de mandalda çabuk tuzu suyu alabilirim.
Bağlamadığımız için kırıldı demek ki. Biraz daha mı sıkayım?
Biraz sıkmanla ayıralım.
Anne! Anne!
Efendim aşkım.
Mandalda çabuk tuzu alabilirim suyu.
Evet anneciğim.
Böyle taraflarda.
İyi mi Esra, oradan nasıl gözüküyor?
Şu anda iyi anne, evet.
Anne!
Bakar mısın?
Şuraya takayım kızım biraz.
Biz çarşaf çıkacak diye bekliyoruz.
Orada güneşlensin. Maalesef.
Makine bozuldu.
Makine bir anormallik yaptı.
İnşallah açar.
İnşallah. Bir dakikaya takıldı, ondan sonra kapandı, su dolduruyor hala.
İnşallah bozulmamıştır.
Allah'ım, ona moralim bozuldu. Şimdi içeriye gittim geldim. Çarşafı da 10 liraya aldım. Defolu diktim. 15 dakikalığa attım makinaya. Çünkü pazardan aldığın şeyi biliyorsunuz. Eller sürülüyor, ayaklar sürülüyor. Makineye atıyoruz getirince. 10 liraya aldım diye sevindim. Güzel diktim onu. Geldim. Çünkü çarşaf sonuçta lastikli. Kaydırma olmasın çarşafa diye. Koruyucu gibi.
Bir dakika kalmıştı ama.
Ne bileyim ben, makine bozuldu galiba ya.
Hala 5 dakikadan beri bir dakika.
Ona da üzüldüm şimdi.
5 dakikadan beri bir dakika diyor.
İnşallah. Allah Allah. Var bir gariplik var ya. Bak onda bir şey kalmamış. Su kalmış. Su içerler kuşlar. Azıcık ona şey koysam. Bulgur pilavı Sare'nin yemediği tabakta var ya.
Olur olur. Şeyler bile yiyor anne.
Kuşlar yiyor.
Kuşlar, kediler yiyor.
Kediyi bilmiyorum da ben bunu kuşlar için gargalar falan geliyor ya.
Kediler yiyor.
Oraya dökeyim o pilavı. Şeyde kalmış tabakta.
Dök dök.
Yemeyecek mi Sare?
Bilmiyorum. 5 dakikadan beri bir dakika diyor. Ben de kapattım, bakalım birazdan ne olacak de bitecek.
Şunu çöp atarız. Orada tutmaya gerek yok.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Kurtlar kuşlar yesin. Bir yerlerimize bir şeyler koyalım ki balkonları geliyorlar.
Aynen.
Şunu çöp atarız kızım. Şu da şey.
Atarız atarız.
Görüyor musun Sare ne yaptı ne?
Bantı kendi bantladı. Diyor ki anne ben bunu bantladım, güzel olmuş mu diyor. <laughs>
<laughs> Başak canı sıkıldıkça çocuk şey bantlıyor.
Aynen.
Sandalyesinin ayaklarını boş bul. O bantlar da bir yerde gel.
Bence hiç çıkarma.
Niye?
Arızaya geçer biliyorsun.
Ha?
Benim bandımı <laughs> kim çıkar?
İyi de burada niye bu sandalye onu anlamadım.
Burada da oturuyor da o yüzden.
He.
Çıkınca.
Şurada kalsın, kırılır orada. Şunu bilmiyorum ya, tamir olur mu?
O olmaz anne bence.
Bunu çöpe atalım o zaman.
Hı hı.
Buzdolabının kapağını şeyi de ben bir kere düşürdüm.
Bir kere mi?
Yok, aynı gün 3 kere düşürdüm, doğru.
<laughs> Nazar çıktı. Kırıldı.
Şu da kırılmış.
O kırık hepsi çöpe canım.
Yani bunlar hep kırık. Bunlar çöp. Burada fazlalığa <laughs> gerek yok.
Aynen.
Çöpleri atmakta.
Şu anda süpüremeyiz de. Bir gün de orayı süpüreceğim.
Nereye?
O benim
Ha, camın altına.
camın önünü. Normalde
Süpürdü. Yarın öbür gün süpürür işte.
hava zaten yarın sıcak.
He, yarın ben yokum. Hiç bakma.
İşte o yüzden ben süpüremem Sare ile. Sare de hasta. Pazar günü.
Normalde rahmetli Hasan amca süpürüyordu her yeri.
Ya oturuyorduk onu. Bu bez lazım oluyor buraya herhalde, kalsın.
O şey aynen.
Toz bezi.
Aynen.
Ay bir çiçek vardı pazarda, bir çiçek vardı. Dedim bu hafta da dursun da.
Sen git gel de ondan sonra anne.
He.
Bir çiçek vardı, bir çiçek.
Çiçek vardı. Fiyatlar da fena değildi ama hani derler ya, bir akçe yoksa yoktur. Bin akçe getir derler. Hani büyüklerimizin bir lafı var.
Hmm.
Yani olmayınca olmuyor işte bazen. Bu şeyi sen yıkadın mı hava alsın diye mi koydun?
Ne onu ben yıkadım dedim ya az önce.
Ay onu da mı yıkadın? Tamam.
Dedim ya mutfak halısını yıkadım diye.
Ben paspasları yıkadığını anladım.
Yok he dedim ya mutfak.
Onu da ısıyım oraya, orada kurumaz. Rüzgar lazım burada.
Orası doluydu, ben de mecburen oraya.
He. Burada rüzgar lazım. Bir saatte kurur kızım.
Yok canım o ince ya.
He, bir saatte kurur.
O yüzden hemen kuruyor.
İki de mandal takarım kenarına.
Aynen.
Şöyle. Ne yapacağız ya işte evde.
Ev hali. Orayı süpür.
Ondan sonra da geçeriz masayı. Yemeği erken yaptım hatta. Şey yaparız, masamızı hazırlarız. Oldu bitti akşam. Otururuz çay keyfine. Oldu bitti gün.
Bir gün daha ömrümüzden geçiyor.
He, ömrümüzden bir gün daha. Zamanımızdan bir gün daha. Geçip geçip gidiyor. İçeri bir girsek çamaşır mı katlasam?
Şu anda serin.
Ha, hem de serin hem de hapşıracağım. Ha.
Çok yaşa. <laughs>
Ha. Ay ay olmuyor. <laughs> Gelmedi, kaçtı.
Ben üşüdüm vallahi.
<laughs> Girelim içeriye.
Evet.
Çamaşır. <laughs> Dur annem. Şöyle yapalım böyle. Dur. Şimdi bunu ben bir katlayayım. Öbürkünü büyük var ya bir tane. Onu tutarsın ucuna, tamam mı? Dur ben sana şimdi vereceğim. Yardım edeceksin.
Babaanne, birimi tutacağız şöyle.
Tamam mı? He?
Sonra birimiz.
He. Bak şimdi.
Bak anne.
Ama düştün oradan hatırlıyorsun, yapma.
Oradan bugün nasıl düştün?
Yavaş.
Hızlı düştün.
Sonra kustun.
Hayır.
Yapma.
He. Düşünce de bu kusuyor.
Yok, o çok ağlayınca midesi şey oluyor. Bir de hasta ya.
Midesi. He.
Hastayken oluyor.
Gel annem iki katlıyken tut. Tut bakalım burayı. Şurayı tut sen. Bak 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 ben sana göstereceğim dur. Ben sana şimdi vereceğim. Aa, Sare'nin yok muydu çamaşır acaba orada ya?
Var içinde. Bul bakalım.
Hayır, burada değil.
Çocukla iş yaparsa. Ben bunu ters katlıyorum yorgan yüzünü genelde.
Ya nerede?
Takarken rahat oluyor.
Ya.
Dur sana bulacağım. Dur bulacağım sana çamaşır.
Aranıyorsun.
Yok be çaldı. Aranmadım.
Hadi.
Bir kere çaldım.
Çamaşırlar tutacağız.
Yanlışlıkla oldu herhalde o. Dur.
Babaanne.
<laughs>
Babaanne.
Senin keyfin yerine geldi.
Bana babaanne içine girdim.
Çenen açılmış.
Azaldı beni tatlayacaktım.
Ha, bak bir şey soracağım sana. Sen iyileştin mi?
Hayır.
E o zaman niye yaramazlık yapıyorsun hayırda?
Enerjin bitmiş Sare.
He? Hani iyileşmiştin sen?
Şimdi bunu.
Ama iyileşmediysen bir şey yapmayacaksın. Bu annenin hırkası.
O kenarda kalsın.
Bunu böyle koyalım.
Onu ben asacağım.
Annen şimdi üstüne atar onu giyer.
Kapıya asıyorum onu.
Hı.
Akmıyor olur sonra.
Şöyle koyalım o zaman onu. Şuraya.
Annemin memiş.
Tek tek mi getiriyorsun kızım? Al. Al sen bunu katla. Tam senlik.
Bu şey mi?
Koltukta katlı bakalım. Nasıl katlıyorsun?
Ya.
Ay.
Öyle mi? Babaanne.
Vallahi iş bitmiyor. Bazen bir anda. Çok güzel katlıyor benim kızım ya maşallah.
Tatladı.
Aferin sana.
Öpeyim seni bir kâni. Sen de benim. <laughs>
Sare'yi öp dediler babaannesi.
Ben yaptım.
Benim kızım yapıyor bazen. Çok güzel katlıyor biliyor musun?
Babaanne şimdi en büyük olan zamandı.
Dur bunları yere sürmeyelim. Çarşaf bunlar. Dur şu lastiklerini alayım ben. Dur annenin çarşaf.
Bu kimin?
8
Mimozacığım sen mi arıyorsun aşkım? Yakaladık seni.
<laughs>
8 8 biraz babaanne.
Bak beni kovuyor. Çekil biraz.
Şu anda anan iş yapıyor.
Ay, gördün mü hareketi?
Mimoza neyin oluyor diye soranlar da oluyor.
Ne?
Mimoza bizi geçen sene Ramazan'da takibe başladı.
Takibe başladı.
Annesi babası yok. Bizi ailesi olarak görüyor.
Bir senedir.
Annemi de annesi olarak görüyor. Biz de onun manevi ailesiyiz.
Evet. Yani o şekilde birbirimizi görmedik. Nasip olmadı. İnşallah olur bir gün. Yoksa çok temiz kalpli bir kızımız. Böyle dostluğu çok güzel, arkadaşlığı çok güzel. Sayfadan da arkadaşları oldu şimdi mutlu oluyor.
Tatladım. Anne, babaanne tatladım.
Onu ben sıkı bağlamışım herhalde çözülmemiş.
Anne, babaanne, anne,
Kalsın o kendim, ben onu çözerim.
He.
babaanne, anne.
He. He. <laughs> Biz bugün çamaşır katlamıyoruz. Çamaşırlara boğuyoruz.
Ama Sare bak katlamış oraya koymuş.
Aptal.
Bu nemli biraz Esra.
Bu anne bir şey olsun.
Onu dışarı asarız.
Toplamışım oradan anlamadım.
Aa senin Sare bak senin bir kıyafetini bulduk.
Bana da
Bak orada.
Ay ben biraz oturayım.
Otur ya ben.
Yerlere sürme ama yerlere sürme.
Ben katlarım anne onları zaten ben.
Ay
Benim siren kıyafet.
Ben onları odaya alıyorum.
Tamam tatlı babaanne.
Seninkiyle Sare'ninkini katlıyorum.
kızımın. Al kızımın şortuymuş. Al kendin katla.
Hadi onu dolaba yerleştir bakalım.
Hadi git dolabına koy. Yerini biliyorsun nasıl olsa. Ay canlarım benim ya. Hal kalmadı, akşam oluyor artık. Yavaş yavaş mide sıkışmaya başladı.
Ay makineye de bir bakalım anne.
Ben bir bakayım belki. Çektin mi?
Makinemizden. Sare sen gel. Anne yukarıdan havlu koysana anne. Sare gelme, burası ıslak.
Gelme, buraya su bastı.
Islak annem, ıslak, su bastı.
Suyu boşaltmamış makine. O ya arkası temizlenecek bir şey var, bir gariplik.
Ne
Bilmiyorum ki.
Bir gariplik var.
oldu? Ne oldu?
Normalde altını temizliyoruz da. Anneciğim makineden su bastı, gelme.
Annem uzun zamandır temiz... Ay bu...
Ne oldu anne?
Ben arka...
Su geldi annem.
Çık annem çık, gelme.
Acaba diyorum bunu açsam mı ben? Makinayı.
Bir daha bir aç bakayım anne.
Yıldızı mu derdi anne?
15 dakikaya bir koy bakayım.
Anne gerçekten evimize su dönmüş.
En kısa... Ay. Ne gelmiş?
Gelme
Su.
Dur gelme, buralar su doldu.
anneciğim, ayağın ıslanır. Kızım gelme diyoruz. Bak benim elim ayağım ıslandı.
Ay, makina böyle dolmuş dolmuş su dolmuş bir attı. Şu halime bakın ya.
Makinamız bozulmuş galiba.
Evet, makina suyu koyverdi. <laughs> Allah'a emanet olun, ben makinayı temizleyeyim ortalığı.
Babaanne, tit, şöyle bir su doydunuz.
Biz koymadık, kendi kendine doldu. Anladın mı?
Çocuk şaşırdı. <laughs>
Kork.
Ben onun sesini duydum.
Ben de duydum sesini ama yetişemedim. Su boşalıverdi birden. Allah'a emanet olun.
Evet.